Gözlerim geçsin tüm dertlerim, sen yokken neylerim şu dünyayı sevgilim. Şu kalbimin sahibisin, neyim varsa al hepsi senin. Yeter ki ömrüm senle geçsin, benim bütün hayatım sensin. Şu kalbimin sahibisin, neyim varsa al hepsi senin. Yeter ki ömrüm senle geçsin, benim bütün hayatım sensin. Ağlama artık, ne olur yapma. Kahrolurum gözyaşının her damlasına.
Kırgındım, yorgun ve en çok sana dargındı yüreğim. Küskündü, en çok sende acıdı, sana ağladı, sende kanadı. Oysa sen bunları hiç bilmedin. Kendi kurduğun hayatta ilerledin yıllarca. Üstelik benden sonra kaç kişiyi sevdin. Oysa ben senden sonra bana bıraktığın o hayatta yaşlandım. Yaşamadım, yaşlandım. Yıllarım sensiz ve kimsesizdi. Zamanım sensizlikle geçti. Sensiz bir senlilikti benim hayatım. Yoktun ama hiç kaybolmayandın bende. Hiç gitmeyendin, hiç bırakmayandın. Benim hayatım sensiz senle geçti. Yaşamadım, yaşlandım sevgili. Zaman geçti. Oysa ben senden geçemeyendim. Ve yüreğim sana kırgın kalandı. Senden aldığı yaraları saramayandı. İyileşemedim sevgili, iyileşemedim. Senden sonra iyileşemedik hiç. Bir yanımız hep kırgındı. Yaralı, yaralı kaldı. Senden sonrası hiç olmadı. Sen yoktun belki ama en çok sen vardın bende. Aslında ben yoktum kendimde. Sen vardın, yokluğuna inat. Ben yoktum, varlığa tezat. İşte böyle sevgili, işte böyle. Bana bıraktığın o yaralara tutundum ben. Onlara sarıldım, onlarla ayakta kaldım. Bir gün olur da hayat yıkılır, yıkılacak diye, senin kurduğun hayatın yıkılacak diye bekledim hep. Bir gün seni de mutsuz olacağın zamanı bekledim. Ölmedim sevgili, ölmedim. Ölmezden geldim. Bekledim. Bir gün senin de ben gibi kanayacağın o günü bekledim. Bak işte.
Senin ne işin var burada?
Seni almaya geldim. Almadan da gitmeyeceğim. Çünkü sen bana söz verdin.
Hiçbir şey söyleme. Dinlemeyeceğim. Çünkü sen bana söz ağızdan bir kere çıkar dedin. Şimdi sözünü tutma zamanı.
Bak işte. Şimdi sen de yaralısın. Seni de kanattı en sevdiklerin. Seni de acıttılar. Seni de hayal kırıklığına uğrattılar. Mutlu musun dersen bana şimdi, değilim, değilim sevgili. Benim amacım mutsuz olman değildi. Değildi. Sadece anlamandı beni. Artık biliyorsun. Ve eğer benim gibi takılı kalırsan yüreğindekine, bundan sonra sen de kendi yalnızlığının başkentini kuracaksın. Kalın duvarlar öreceksin aşkla arana ve insanlardan olabildiğince uzaklara kaçacaksın. Sana aşkla gelenlerden saklanacaksın bir ömür. Yaşayacakların yaşadıklarım olacak, bunu bil. Ve yaşattıkların da yaşayacakların. Acıya hoş geldin sevgili. Acıya hoş geldin. Elimde olsa seni bir an bile ayırmazdım yanımdan. Ama elimde hiçbir şey kalmadı. Bizim dışımızda herkes elinden geleni yaptı zaten. Ancak tüm o çabaları bizim ayrılmamız içindi. Bilmedin, görmedin sevgili. Seni bana, beni sana çok gördüler o zamanlar. Ve hala daha bu durum değişmedi. Adını, adımı anmaya korkar oldun onların yanında. Ve onlarınsa hep yürekleri ağzına geldi adımı duyduklarında. Yeniden seveceksin diye beni hep yürekleri ağızlarında gezdiler. Ama yersizdi korkuları. Yıllar önce onları tercih etmiştin sen zaten. Ve şimdi de durum değişmemiş anladığım kadarıyla. Sana beni çok görenlerle bir ömür mutsuzluklar şimdi sana. Kendine iyi bakma ve hiç de hoşça kalma.
Şu kalbimin sahibisin. Neyim varsa al hepsi senin. Yeter ki ömrüm senle geçsin. Benim bütün hayatım sensin. Şu kalbimin sahibisin. Neyim varsa al hepsi senin. Yeter ki ömrüm senle geçsin. Benim bütün hayatım sensin. Ağlama artık, ne olur yapma. Kahrolurum gözyaşının her damlası.